Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lone Brawl'da kupa kasacağız. Çok az iki maç oynayacağım, sonra hemen kapatacağım. Yani videoyu arada durdurabilirim. O yüzden yani bir şey oldu demeyin. Öyle yani. İki maç atıp kapatacağım hemen arkadaşlar videoyu. Yani ben de yedim bunu aynı. Bu Leon'u alırım ha ben. Ö, ala ala alamıyorum. Arkadaşlar. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum. Kaçsam iyi olacak. Vurdum, öldürdüm. Ne olur git, ne olur git. Hadi boğulursun anca orada. Arkadaşlar ya. Üçüncü olduk. On dördüncü. Arkadaşlar hemen bu maçı da atıp kapatacağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Hiç yorum gelmiyor kanalda, kanalımdaki videolara. Zamanım az o yüzden. Hemen bu videoyu, yani şu maçı bitirip kapatacağım videoyu. Öyle yani. Ölürsem de direkt kapatırım. Kaçma, hadi oyna. Buraya gel. Arkadaşlar ya kaçıyor ikide bir de öldürdüm. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorum da atın ve izleyin videomu lütfen. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.